Bir adımla başlar.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyetin ve devrimlerinin yılmaz bekçileriyiz.
Kararlılık ve azimle çıktığın yolda, sahip olduğun güç ve gururla, güvenle, birlik ve beraberlik içinde ulaşırsın zafere. Tıpkı 100 sene önce Mustafa Kemal Atatürk'ün bir milletin geleceği için o vapurla yola çıkması gibi. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.